Burada olduğunu biliyorum. Bana ne yapacaksan şimdi yap. Yoksa korkudan öleceğim. Lütfen bana işkence yapma. Acıdan çok korkarım. Anne, beni gördüğüne duyduğuna inanıyorum. Bir erkek beni öptü anne. Bu sevgi mi? Hiç tatmadım bu duyguyu. Babam hiç sevmedi beni. İhtiyacım var anne. Sevgiye muhtacım. İsterse bir kediyi, bir köpeği sever gibi olsun. Ben de sevilmek istiyorum anne. Öptü beni.
Biliyor musun, çok mutluyum. <laughs> Hey! Merhaba. Neredesin? Çiçekler için teşekkür ederim.
Ben de yemek için teşekkür ederim.
Kimsin sen?
Öğrenmesen daha iyi olur.
Bütün gece burada mı uyudun?
Denedim. Ama uyuyamadım.
Üşüdün mü?
Evet, çok.
Ben de pek uyuyamadım. Daha önce hiçbir erkeğe dokunmamıştım. Hele hiç öpülmemiştim. İçeri gelmek ister misin?
Yok, böyle daha iyi.
Gidecek misin?
İstersen giderim. Gitmemi istiyor musun?
Bilmem ki. Kalabilirsin. Biriyle konuşmak çok güzel. Senin için ne yapabilirim?
Hiçbir şey.
Kusura bakma. İyi bir ev sahibi değilim. Daha önce hiç ziyaretçim olmamıştı da. Tenin benimki gibi mi? Sana tekrar dokunabilir miyim?
Dokunabilirsin.
Adın ne senin?
Şahin.
Yırtıcı kuş öyle mi? Biliyorum o kuşu. Ama hiç görmedim. Şahin kuşu gibi değil yüzün. Düzgün hatların var.
Senin de öyle. Adın ne?
Elif.
İsmin de yüzün kadar güzel. Gözlerin gök mavisi. Duru ve temiz. Özür dilerim. O kadar güzelsin ki. Dayanamadım.
Neden buradasın?
Saklanıyorum.
Saklanıyor musun? Kimden?
Peşimde adamlar var. Beni öldürmek istiyorlar.
Kimse görmemiş.